Herkese merhaba. Bugün yapısına göre sözcükler konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz yapım eki çekim eki videom var kanalımda. Şimdi yapısına göre sözcüklere bakacağız. Öğrencilerin çok zorlandığı bir konu ama bence çok basit bir konu. O yüzden beni dikkatlice dinlerseniz zaten sınavda başarılı olacaksınız. Bakın şimdi size eğer ki soruda yapısına göre sözcükler derse yapı sözcüğünü görürseniz hemen aklınıza basit mi, türemiş mi, birleşik mi bu gelecek. Ve şimdi tek tek inceleyelim. Bakın şimdi basit sözcük, türemiş sözcük ve birleşik sözcük olarak ayrılıyor yapısına göre sözcükler. Basit sözcük arkadaşlar hiçbir şekilde yapım eki almayacak ama çekim eki alabilirler ya da çekim eki de almayabilir. Biz buna ne diyeceğiz? Basit sözcük diyeceğiz. Bakın şimdi yazacağım. Mesela insan kelimesi basit bir sözcüktür. Çünkü yapım eki almamış, çekim eki de almamış. Çekim eki alabilirdi ama. Mesela insanlar dersem çekim eki almıştım. Basit sözcük bunlar mesela. Ama şöyle dersem mesela saygı kelimesi dersem bu basit bir sözcük olmaz. Çünkü saymaktan saygı, fiilden isim olmuş. Ama mesela ne diyebilirim başka? Kedim diyebilirim. Benim kedim. İyelik eki almış. Yine bir çekim eki aldığı için basit sözcük diyebilirim. Neymiş o zaman basit sözcük? Yapım eki kesinlikle almayacak ama çekim eki alabilir. Şimdi arkadaşlar türemiş sözcüğümüz ise kök veya gövdelerine yapım eki alan sözcüklere biz türemiş sözcük diyoruz. Nelerdir mesela? Işımak sözcüğünü alıyorum. Işımaktan ışık oldu. Fiilden isim yaptım. Yapmaktan yapıt oldu. İnceden incelmek oldu. Fiilden isim oldu bu kez. Bakın eğer bu şekilde üzerine yapım eki alıyorsa biz buna türemiş sözcük diyeceğiz. Birleşik sözcük ise arkadaşlar iki sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu yeni sözcüklerdir. Nedir mesela? Gece kondu diyebilirim. Değil mi? Çek yat diyebilirim. Bakın gece ve kondu sözcüklerinden oluşmuş. İki kelimeden oluşmuş. Çek yat diyebilirim. Tamam mı? İki sözcüğün bir araya gelerek yeni bir sözcük oluşturmasına da birleşik sözcük diyorum. Tekrar edecek olursak bakın bu kadar basit bir konu. Sadece bazı kuralları aklımızda tutmamız gerekiyor. Bakın şimdi basit sözcük, türemiş sözcük, birleşik sözcük. Basit sözcük kesinlikle yapım eki almayacak ama çekim eki alabilir. Buradaki örneklerimiz bakın insan, insanlar ve kedim olabilir. Ama saygı kelimesi yapım eki aldığı için basit olmaz. Türemiş sözcük ise arkadaşlar mutlaka yapım eki alacak. Mutlaka. Yapım eki alan sözcüklere türemiş sözcük diyeceğiz. Birleşik sözcük ise iki sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu yeni sözcüklere de birleşik sözcük deriz. Mesela gece ve kondu kelimeleri birleşmiş. Ne olmuş? Yeni bir kelime olmuş. Ya da çek ve yat kelimeleri birleşmiş. Ne olmuş? Yeni bir sözcük olmuş. Tekrar söylüyorum, son bir hatırlatma. Yapısına göre sözcükler dersi aklınıza hemen basit, türemiş, birleşik gelecek. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.